L G S seni değil, sen L G S'yi yöneteceksin. Artık stres yok, belirsizlik yok. Çünkü biz varız.
Stres sınav sürecinin doğal bir parçasıdır. Ama bizimle bu stresi tanımak ve doğru yönetmek mümkün.
Sınav kaygısına DOHAÇ programımızla son veriyoruz. DOHAÇ, yani doğru oku, hızlı anla, çöz. Bu programda öğrenciler yeni nesil paragraf sorularını anlam kaybı yaşamadan daha hızlı ve daha etkili çözmeyi öğreniyor. Zamanla yarışmak yerine zamanı yönetmeyi öğreniyor.
Kaygılı öğrenciler genelde şunları söyler. Acaba doğru mu işaretledim? Sürem yetişecek mi? Tüm bildiklerimi unuttum. Bu unutkanlık değil, yüksek stresin belirtisidir.
Velilerimiz bize en çok şunu söylüyor. Sınavda soruları çözüyor ama zamanla baş edemiyor. Soruları okurken aklından sürekli başka şeyler geçiyor. Bu yüzden de bir soruyu tekrar tekrar okuması gerekiyor.
Biz öğrencilerimize sadece konuları değil, stresle nasıl baş edebileceklerini de öğretiyoruz.
Biz öğrencinin sadece akademik eksiklerini değil, stratejik eksiklerini de görüyoruz. Sadece ders anlatmıyoruz. Anlamayı, uygulamayı ve kalıcı öğrenmeyi sağlıyoruz.
Biz burada öğrencinin sınav anını yönetmesini sağlıyoruz.
Dikkat, farkındalık, odaklanma. Hepsi bu kampın içinde.
Stres çok büyük engel olsa da Uzman Akademi ile bunu çözmek mümkün.
L G S'de hız mı eksik? Çözüm bizde.